Şimdi Taksim olaylarının başında sözüm ona bir sanatçı çıktı. Bir tweet attı. Bunun kim olduğunu biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Heh. Diyor ki mesele sadece Gezi Parkı değil arkadaş. Sen hala anlamadın mı? Eğer bu ülkede hukuk varsa sana bunun hesabını soracağız. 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 İşte bu bir itiraftır. Nerede ne var? Çok açık ortaya çıkıyor. Yaşananların özeti budur. Nitekim C H P'nin milletvekili de çıkıyor. Mesele diyor Gezi Parkı değil, anlamadın mı? Neymiş mesele? AK Parti iktidarını devirmek. Bu içerideki kinin, öfkenin, şiddetin dışa vurumudur. Evet, ilk baştaki küçük bir grup dışında bunların hiçbirinin meselesi Gezi Parkı değildi.